Biliyor musun Fatih onu? <laughs>
Evet.
Atlayacağımız yer belli de.
Cuma.
Ya. Cuma.
<laughs> Direkt haritayı açar açmaz söyledim ha.
Şeyin...
Oğlum Cuma'ya yakın geçiyorsa oraya iniyoruz zaten. Soruyorsunuz siz de.
Ay pişt. Pişt pişt. Pişt. Karabaşım. Bak burada emmiler var.
Ben, ben şu turuncuya gitmeye çalışacağım yetişebilirsem.
Oğlum gitmeyin, ayrılmayın ya.
Pezevenk nasıl oynayacak öbür türlü? Loot çıkmaz o evden sadece.
Loot'la alakası yok. Birleşirsek tok oluruz. Bölünürsek yok olur.
Ya
Şuna inmeye çalışayım dur.
bir grup aşağı indi işte. İki grup.
Diğer grup başka yere gidiyor lan.
Ben inşaata gidiyorum bak.
Sol.
Bu tarafta kimse yok.
Bizim taraf boş.
Hepsi aşağıda.
Ne?
Yukarıda kimse yok. Haberiniz olsun.
Aynen yukarı boş.
Oha, S L R çıktı lan aylar yıllar sonra. Şey S L R diyorum. S K S.
Oy, iki kask üç yelekle başladık. Oğlum cuma mübarek mekan diyor işte.
Cuma bir gitsen daha da mübarek.
<laughs> Fatih abi yukarı falan çıkan olur, dikkat et.
Tamam.
Bir dakika sessiz. Bu evde biri bandaj bastı. Ben geri çekiliyorum.
Evet gel artık lan.
<laughs> Kanka bir saniye.
Ne yapıyorsun orada üç yüz metre?
Bir saniye.
Şu eve girdi biri. Turuncuya girdi bir kişi.
Fatih abi bizim şu karşıdaki eve geçmemiz lazım. O nasıl olur?
Oğlum Mehmet'ten beri mesela ya da S K S almam lazım abi.
Kanka bir saniye bekle. Sadece bir saniye bekle.
Kenan sen orada bekle be.
Fight var.
Silah almadan gelemem ben.
Abi A K var burada. Tamam tamam. Abi.
Kim küstürdü botu?
Ben.
Kim?
Dikkat edin ha, fight oldu bitti.
Fatih motorla uçuyorum şimdi üstüne.
Fatih abi o sarı evde adam var. Sarı evde adam var.
Tamam.
İkinci, ikinci katında.
Ben safe'im şu anda. Mehmet gelsin de oynarız oraya.
Neredesin sen? Sen nesin?
Tuğla'ya, Tuğla'ya gel ikiye.
Seni alıp mı getireyim S L R'ı yoksa S L R'ı alıp mı sana getireyim?
Ben M dört vereceğim işte, silah getirsen.
Kemal sen orada dikkat et bak.
Bende M dört var.
En sağdan gel. Her yer dolu.
Gel seni alayım da götüreyim.
Oğlum her işi iki iş çocuğu ya. S L R getirsen şu an bittiydi işimiz.
Ya sus ya.
Aha bir kill daha aldılar bak.
Bu evden aldılar onu, öldürdüler.
Nerede?
Bilmiyorum.
Ha komp var lan. Bunu da alırım sonra.
O abi, burada kaç grup var?
Sana yanaklık vereceğim evet.
Kanka
Lan nerede bu L S'ler?
ne bileyim Kemal nerede?
Meseleler var burada.
Tepesinde adam var evet buranın. Şurada. Tam işaretimde var.
Beni deniyorlar.
Helal.
Aha arkadaş da arka tarafta kulübenin oradaydı. Fatih o tahta kulübenin orada. Oradan koşuyordu yukarı doğru.
Hangi tahta? Bana altıyı versene Mehmet. Sana susturucu ya da komp istiyor musun?
Yok gerek attım ben.
Bu adamı arabayla vurdular.
Bak şunlar fazla, gel gel.
Bunlar iyi oynuyor sarı evde.
Gel buraya üç tane malzeme at.
Ben göstermiyorum ama bana yardım lazım. Sarı eve darlar.
Scope'u versene lan birini.
Al, al kanka.
İçeri yanaklık attım.
Abi sen ne yapıyorsun orada ya?
İşaretimdeki sarı evde üç kasklı adam var.
Biz Mehmet Kenangil'e gidelim. Sal burayı ya. Bir tane kilini al zaten.
Yanaklık nerede?
Adam
Bak burada ya işte. Susturucu istiyorsunuz mu lan?
adam arabada vurdu. İyi oynuyor, dikkat et.
Neyse.
Sniper süpresörü var bak.
Oğlum şunu vursak da gitsek çok güzel olur.
Abi ben sana geliyorum.
Gitmemiz lazım. Bizimkiler fight diyor dört kişiler. Gitmezsek onlar ölür.
Bana sıkıyor.
Kemal oradan gelme. Sağ.
Şurada yatarım. İçecek içiyor biri.
Bence
Ben
İçecek içiyor. Sen mi içtin? Kaçmış.
M dört var onda. Ama mermisi yok.
Şurada. Şurada iki kişi var.
İşaretinizi kaldırın bakayım ya.
Turuncu da.
Göre
Turuncu da tam iki kişi.
Kemal bir delete'e basana.
Oradan sola doğru gidiyorlar Mehmet. Bu taraftan oynayabiliriz gibime geliyor.
Benim işaretim yok ya.
Dikkatli oynayın, açıkta kalmayın.
Tamam benimle Kemal var. iki iki oynayak işte. Eline M dördü al Kemal. Adam çıkabilir her yerde. Buradan nereye oynayabiliriz ki ya? Kaç kişiler onu bile bilmiyoruz oğlum.
Size bir söyleyeyim mi?
Hı.
Bence kiliseye gidelim. Siz oradan araba alın. Gel Kenan.
Gel Kemal.
Abo arka arka arka.
Geri dön. O bizim çat tepedeki adam değil mi Mehmet?
Aynen kanka o.
Birini mi nokladı o?
Bir tane vurdum.
Nerede adam?
E, çatıda. Tuğla'nın çatısında.
Hangi çatı? Ha,
Gel şuradan ben bu görürüm onu. Kemal gel bak, çok yine geridesin. Şu tepeden görebilir miyim ben çıksam?
görürsün görürsün.
Vallahi siz gördünüz gördünüz, ben kötü yerde.
İki kişiler orada.
Ha adam adam balkondaydı.
İki kişiler o binada. İki kişi gördüm.
Onları çevrelemek lazım ya. Ben ondan bir
Aşağıda da iki kişi var işte.
Dikkat edin. Ben helal.
Aldım. A, şey ufak balkonu aldım.
Basalım mı?
Bir kişi daha var orada.
Bekle, ben yaklaşıp bomba atacağım.
Kaldırıyordu onu.
Arkamızda iki kişi daha var ha, dikkat edin.
Aa var var var.
Ara balkonda aynen orada. At direkt araya. Ora, ora değil lan, yanlış yere attın. Ön balkon.
Arka taraftaydı.
Ön balkonda. Hangar tarafında. Kaldırdı.
Dikkat edin.
Arkaya geçiyor merdivene doğru.
balkonda aşağıda. Aha
Aldım.
Diğerleri sıkıyor.
Abi onu öldürdün mü?
Aynen.
Diğerleri kime sıkıyor lan? Şu taraftan sıkıyorlardı.
bize
M yirmi dört lazım.
Seyfe git. Seyfe gitmemiz lazım. Bana bir şarjör alsanız abi. Bir de içecek lazım.
Fatih abi gel bak bence.
İçecek aynen.
beş elli altı lazım bana.
Bana bir şarjör lazım şu an acil olarak. Başka çok şey yok.
Şarjör aldım sana.
Tamam. Ben soldan seyfe doğru gidiyorum ha. Siz arabaya binin de gelin.
Motor var bir tane.
Bak bu sol rotadan gelin. Orada adamlar var turuncuda.
Biz neyle gideceğiz?
Yürüyerek
Bende motor var.
Ben Mehmet abiye gidiyorum.
motorla iki kişi gidin. Bu sol rotadan gelin motorla. Turuncuda adamlar var.
Mehmet abi ateş ediyor birisi.
Kemal benim geldim. İyice açı alayım bunlara ben o zaman. Buraya doğru geliyordu iki kişi. Onlar ne oldu?
Onlar herhalde.
Mehmet abi motorla biz de Fatih abiye gitsek. Bence öyle yapak Mehmet abi.
Valla olabilir.
Kemal burada kalsın, altı x'i var onun.
Yedi bir daha. Duvarın dibinde şurada.
Gel. Ya da Kemal'le biz gidelim sen bak.
Olur olur.
İkimiz de
Tamam, biri çok yakında bana şu an.
Kemal gel.
Fatih neredesin sen? Lan duvar şeyin içindeler lan. O betonarme yerin.
Ha gördüm birinin ayağını şurada. Kaç kişiler bunlar?
İki en az.
Sollu gelsenize.
Ben öleceğim ha, beni almanız lazım. Hemen beni alın gidelim.
Ben almaya gideyim.
Öleceğim ben.
Sakin geldi.
Taşın arkasında dur.
İki kişiler bunlar. İçeri girdiler binanın. Şu binanın içindeler Kemal. Gösterme.
Bas. Orada buggy'yi alıp gideceğiz hemen. Sen eee şey al. Kardeşini al.
Buggy nerede?
Buggy o önümüzde hemen. Çık tepe.
Helal Kemal.
Tamam. Buggy burada.
Biri daha var.
Dur dur dur. Sen var.
Kemal düştü Kemal.
Ona da vurdum.
Yetişemem ki.
Kemal seni öldürmeye geliyor mu?
Yok daha gelmedi.
Hadi bakayım. Siktir git.
Helal be.
Tamam.
Kemal ellesene de direkt. Oğlum var ya öyle bir flank attım ki ben. <laughs> Ananı avradını. Tam bir yılanım ya.
Hiç beklemiyordum.
Tam bir tıs. Kar var bende.
Kemal'e kask da aldım.
Bunda vardır her şey ya. Bakın işte.
Kemal mermi de var gel.
Güzel oynadık ya.
Fatih abi şarjör işi ne oldu?
Al, buldum orada. Çok güzel flank attım lan. Şu sniper supresör var bak, buraya attım. Kar içinde alırsanız. Tam turuncu. Bende S L R var. Almak istiyorsanız alın sniper. Ben oynarım S L R'la. E oradan mermi alayım biraz. yedi altmış iki.
Lan ne alacağıma karar veremiyorum anasını satayım. Susturucu nerede Fatih?
Al burada bak.
Ben motoru çekip geleceğim. Siz araba bulun. Diğer araba nerede?
Burada lan.
Susturucu nerede?
Gel gel burada. Açığa attım görü diye. Karışıyor yoksa.
Burada buggy var. Bir kişi daha gelsin buggy'yi almaya.
Kaç kilimiz var lan?
İçecek var mı?
Bayağı iyi oynadık Cuma'yı var ya. Oğlum on sekiz dakika olmuş. on sekiz dakikadır fight'tayız anasını satayım.
Benim iki kilim var.
Bende bir var. Mehmet'te de iki vardı herhalde.
Bende de bir. Fatih abi sen gel seni Mehmet abi seni buggy.